Allah'tan başkası tarafından olsaydı şayet, yani Kur'an, o zaman لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا, o zaman onda çok ihtilaflar bulurlardı. Çok çelişkiler, aykırı bilgiler, yanlışlıklar bulurlardı. Neyle neyi doğrusal olarak ilişkilendirdi? Yani ciddi bir biçimde etraflıca ele alıp da onda herhangi bir ihtilaf bulamamak ile onun Allah'tan oluşunu ilişkilendirdi. Bazen gençler soruyorlar, nereden bileceğim ben bunun Allah'tan olduğunu? Yani ben o zaman yaşamadım diyor. Sanki o zaman yaşayanlar Hazreti Peygamber'in yanına geldiklerinde bu Allah'tan mı diye soruyorlardı. Hazreti Peygamber de başını kaldır diyordu. Başlarını kaldırıyorlardı. Oradan melek mi artık bir semadan bir varlık ilahi bir boyutta ona onaylıyordu. Onlar da kabul ediyor. Böyle bir şey olmadı. Onlar da Resulullah'tan, yani onun bir beşer olarak yaratıldığı mübarek feminden, ağzından duyup öğreniyorlardı. Süreç böyleydi. O zaman Allah'tan olduğu gerçeğini onlar nasıl bildi? Biz aynı yöntemle nasıl bilebiliriz? Onların bildiği yöntem öğrenip okuyup bu bir insan sözü olamaz. Bu bir insan tarafından icat edilmiş, ihdas edilmiş olamaz. Bu denli kusursuz doğru bilgiyi ifade eden ve yanlışlayamadığımız bu buyruklar ancak alemlerin Rabbi Allah katındandır dediklerinde şehadet edip Resulullah'ın da Allah'ın elçisi olduğunu doğruluyorlardı.